Sağlık sektörü içinde güncel bilgiyi barındıran bir sektör. Günümüzde de en çok değişen bilgi, teknoloji sağlık sektörüne özgü olarak değişiyor. Dolayısıyla burada annenize babanıza nasıl davranılmasını istiyorsanız öyle sağlık hizmeti sunun yaklaşımı yöneticiler için çok yanlış buluyoruz. Kim olursa olsun hizmet alan her kişiye, kişinin ihtiyacına özel, sağlık ihtiyacını giderecek şekilde hekim, hemşire, hasta hizmetleri, teknik ekibin ve yöneticilerin sağlık hizmeti sunması gerekiyor. Aksi takdirde diğeri biraz daha bencilce bir şey barındırıyor. Yani annem olsa güler yüz göstermem gerekir. Annem olduğu için güler yüz göstermeliyim bakış açısı sanki X bir insanın bütün bunları hak etmediği alt mesajını veriyor. O nedenle insanı anlayan, insanı değerli hissettiren, güncel bilgiyle donatılmış sağlık hizmetini profesyonelce sunmak ve bu kültüre hizmet etmek gerekiyor.